Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe e, şey yapıyoruz, direktör kariyeri yapıyoruz. Fenerbahçe biliyorsunuz fazla şampiyonluk elde edemedi. Hatta on senedir, on iki senedir şampiyon olamıyor. beş altı senedir kupa bile kazanamıyor. Fener'i bugün futbol kariyerinde e, bir senelik yanlarında olacağım. Ve Fener'e iki üç tane kupa, e, amacımız bir kere e, şeyi kazandırmak olacak. Trendyol Süper Lig. Ama ileride işte belki konferans olur. Ee, belki başkaları olmaz. Ee, bakacağız. En az bir kupa kazandırmamız gerekiyor Fener'e. Bakalım kazandırabilecek miyiz? Ee, iyi seyirler. Ben e, şeyleri yaptım. E, transferleri. Doku'yu aldım. Ederson'u aldım. Kubo'yu aldım. Başka bir isim de almadım. F C yirmi dört'ün kariyerinde bakalım Fener'i şampiyon yapabilecek miyiz? Ben burada ilk maçı oynadım. Ee, şeyle. Belki de takvimde e, Juventus'a karşı iki bir yendik. E, bir şöyle bir Galatasaray. Bu arada e, takımlara e, Galatasaray'a Osimhen'i koydum. E, ekstra olarak. Şeye Fener, e, Beşiktaş'ta Rafa Silva ve Immobile'yi koydum. E, arkadaşlar. İyi isimler koydum. üç üç sıfır yuh. Estiriyoruz üç ikiye. üç ikiye bir daha. üç iki bir bir kazanır. Lan. iki sıfır iyi gidiyoruz şu an. Yeniliyor, yenilme üç sıfır. Ben diyen bir sıfır sıfır üç. Ha, Konya ile iki sıfır. Hiç yenilmedik şu an. iki sıfır iki sıfır bir bir iki sıfır haberler falan da bakmıyor. iki bir yendik. üç bir yendik. iki bir üç bir. Şu an şey almak istiyorum. dört bir konferans ligine bir sıfır iki bir Galatasaray'a iki bir yenildik. Yapma be kanka. iki iki. Ya biz niye Galatasaray'a yeniliyoruz ya? Bari oyunda yenilme Fener. Ayıp oluyor ama. sıfır iki bir üç bir iki sıfır. İyi ilerliyoruz. İyi ilerliyoruz. üç sıfır dört bir iki sıfır. Oğlum birisi mi gitti bizden? üç bir üç sıfır geldi. Şimdi nasıl ilerliyoruz hemen bakacağım. Puan durumu. Burada Türkiye Kupası'nda son on altı dört bir yenmişiz. Öbür maçta da yeneriz zaten. Trendyol Süper Lig'de nasılız? Birinciyiz. Arayı Galatasaray arayı da açmışız. Şu anda şampiyonuz. Bir de Konferans Ligi'nin yok, Avrupa Ligi yok. Bir de Konferans Ligi'nde varız. Puan durumuna gir. Ee, şimdi Konferans Ligi'ne geldim.
Neredeyiz? Yok muyuz? Eğlendik mi? Yok. Fenerbahçe. Oğlum Fenerbahçe nerede? Vallahi göremedim Fener'i. Neredelerse birinci bitirmişiz aslında. Ama Fener'i göremedim şu an. <clears throat> Neyse. Şuradan bir takvimden bakayım. Onun ihtimalimiz yok. Nasıl? Var mı sen? Size bilmiyorum artık. <clears throat> İnşallah konferans liginde kazanırız. <clears throat> Hayırlısı. Galatasaray maçı e, değil de. Şöyle bir bitiyoruz. yirmi dokuzuna kadar simüle edelim. altı bir. iki gol falan atmışız. bir bir. Ederson getirmemiz çok iyi oldu. iki bir. Çünkü herkese adam ekledim. Ederson'u da Fener'e alayım dedim. dört bir, iki iki. üç iki yenildik Antalya kupalarda. üç bire. Abi ne yapıyorsunuz? Aldık içeri. üç bir yendik Galatasaray'ı. iki bir. Oğlum neler oluyor? Hiç üç bir. Kupa kaybettik. Oo, Aston Villa'yı yendik oğlum. Aston Villa'yı eledik. Trabzon'u yendik. Pendik'i yendik. Kulüp Brugge'yi eledik. altı üç. Oğlum ne oluyor lan? Bir şey diyeceğim. Dur dur şurada bir. Final mi bu? Final kanka. Maçı biz oynayalım mı? Yok, oynamayacağım. Hile olmasın. P A Ok'la, değil mi? Orada gördüm kanka. Şeyi eledik. Ee, Aston Villa'yı eledik. Çok iyiydi bence ee, arkadaşlar. Ee, çok iyiydik. Şu an kaçıncı şeyde mesela? Ben son durumu diyorum. Ee, müsabaka seç diyorum. Trendyol Süper Lig dedim. Zeynep veremem. doksan dokuz puanlıyız. Şampiyonuz doksan dokuz puanlı. Geçen sene yine toplamışız ama sefer Galatasaray önümüze geçememiş. Çok iyiymiş. Ee, kaç kere yenilmişiz ona bakacağım. Yani kaç kere e, yenilgi almışız. Ee, bir tane mağlubiyet almışız. Gayet iyi. Az da normal yapılmış. Onu da Galatasaray'a karşı kaybettik. Finaldeyiz. Şimdi Fener geldi. dört üç yenildi. Abi konferans ligini ellerimizden kaybettik. Konferans ligini de kazanabilirdik. Ben bir tane bir daha video çektim. Onu da kazanmıştık. Ee, gollere bakacağım arkadaşlar. Ee, bakıyorum istatistiklere. elli beş maç on yedi gol, gol yenmeyen maç. Ferdi Kadıoğlu on gol sekiz asist. Ee, şu an bakıyorum o Zayt sakatlanmış. Szymański yardırmış golleri. Küba atmış.
Enes Aydın diye bir var. Bu kim lan? O atmış, Dzeko atmış. Ee, bu kadar. Gayet iyi goller var arkadaşlar. Ee, bir kupa kazandık. Biz amacımızı yerine getirdik mi arkadaşlar? Tabii ki getirdik. Bugünlük bay bay. Öbür videolarda görüşmek üzere.